Mahmut Tanal, Ahmet Minguzzi. İğrenç, iğrenç, iğrenç. Ogün Samast on sekiz yaşın altındaydı. Aynı Mahmut Tanal Ogün Samast'ta bir iğrenç küfür etmediği kalmış. Hrant Dink'in katili. Aynı Mahmut Tanal Ahmet Minguzzi'nin katilleri için, o çocuklar için, hatırladınız mı o çocukları? Hı hı. O çocuklar için bu linç kültürü yanlış diyor. Suça sürüklenen çocuk, suça sürüklenen çocuktur diyor. Bu linç yanlış bir şey diyor. Evrensel bir konudur bu diyor. Niye biliyor musunuz? Söylesem mi söylemesem mi diye bir durdum. Anlatayım sizden, gizlimiz saklımız yok. Eğer kazara bu olay üzerinden çocuk mu değil mi, reşit mi değil mi tartışması çıkar da bu saçma sapan bir on sekiz diye bir rakam var ya, hep söyledim ben bunu. Bu rakam bir on beşe on altıya inerse tekrar bizim eski töremizde olduğu gibi çocuk ergenliğe girdikten sonra çocuk değildir. Şimdi eğer o durumlar olursa konu başka yere gidiyor. Türkiye'de bir ahlaksızlaştırma var. on dört on beş yaşında kızlara nasıl öpüşülür, sevgiliyle nasıl flörte çıkılır falan bilen ve öğreten operasyon çocukları var. Bunları hem öğretiyorlar hem de bir yandan bunlar için çocuk diyorlar. Yani çok özür dilerim. İş hani sevişmeye gelince, öpüşmeye gelince çocuk değil ama evliliğe gelince o çocuk diyor. Bir dakika diyor. on beş yaşında cinselliği yaşadığını öğrensin sevgilisi. Ben böyle bir şey yaptım diye. Çok erken değil miydi kızım falan yapar böyle. Ya anne ya falan desin. Üç güne kapanır o konu. Niye? Anne esasen o tipten bahsediyorum. O anne istiyor onu. Kendi yaşayamadı diye kızım yaşasın istiyor. Böyle bir anne profili var. Bir baba bunu öğrensin. Neyin nesi, ne oluyor ya falan. Nasıl izin verdin böyle bir şey? Ya şöyleyken şöyle olmam, sakın üstüne gitmeyelim bey. Hani psikoloji şurada olmasın falan filan bilmem, dakikada o konu kapanır. O da biliyor zaten konuyu. Neden? Zaten gece geldiği saatlere dikkat etmezsen, zaten giydiğine ettiğine dikkat etmezsen, zaten sevgilisiyle geçirdiği sürelere bilmem nelere takılmazsan, laubaliye takılmazsan, izlediği şeylere takılmazsan, gidişata takılmazsan, anne baba ettiği hakaretlere, kardeşine vurduğu tokatlara, hiçbir şeyine takılmazsan finalde kız zaten anne babalık hüviyetini kaybettiği için seni silecek. Zaten çocukluktan, çocukluktan itibaren iman, ibadet, Allah, kitap, peygamber, din, İslam hiçbir şey anlattığında yok zaten. O çocuk nefsine uyup da hata yaptığında, çocuk tırnak içerisinde nefsine uyup da hata yaptığında ikinci, üçüncü gün soracağın tek bir tane konu var. Artık korunuyor musunuz? Aman çok fazla ileri gitmeyin falan. Ben kitabın ortasından konuşurum. Olacak olanı anlatıyorum ben. Olan da bu zaten. Bazı konulara girmeyi çok istemiyorum ben şimdi. Mübarek gece. Ama Mahmut Tanal'ın, Ahmet Minguzzi'nin katilini bu akşam demin birisi yazmış. Şimdiye kadar ömrümde hiç düşünmediğim açılardan baktırıyorsun diye. İlk defa buradan bakıyorum. Dedi bu açıdan bakın olaya. on beş yaşında bunlar çocuk mucuk değil. Çocuk diyen ya bunlar çocuk, bunlar affedilmeli diyen var mı ya? Bir saniye ben bir bakayım, kendi kendime konuşmayayım ben. Bunu düşünen var mı aranızda? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şu anda yorumlara bakıyorum ben. YouTube ve Twitter'la ilgili. Var mı yani bunlar affedilmeli, bunlar daha çocuk veya cezalarında indirim yapılmalı falan diyen var mı? Ha yok değil mi? Ha, tamam. Yok.
E tamam, evlendirsen çocuğu olur. Yani çok özür diliyorum sizden ama yani cinselliği yaşamaya gelince yaşıyor. on beş on altı yaşında lavuk. Yani nasıl diyeyim size ya? Her şeyi yaşamaya gelince çocuk değil, Ahmet Müngizli'nin kalbine bıçağı sokup çevirince mi çocuk? Ve neden C H P bunu savunuyor? Benim dediğim pencereden bakar mısınız rica etsem, biraz düşünür müsünüz? on beş on altıya çekersen ceza yaşını, kızlarınki de oraya çekilecek ve kızlar on altıdan itibaren evlendirilebilecekler. Cezaevinde cinsel mahkumların yattığı yer vardır. Abi tecavüzcülerle Doğu'da, Anadolu'muzda on altı yaşında sevdiğiyle evlendirilenler aynı yerde yatıyorlar. Haberiniz var mı sizin bundan? Ve AK Parti ne zaman bunları çıkarmak istediyse kadın örgütleri denen örgütler ayağa kalkıyorlar. Ne zaman ne girişim olursa olsun, biliyorum işin içindeyim. Yani o işin başında olanı biliyorum. Recep Tayyip Erdoğan görevlendirdi Cumhurbaşkanımız. O feminist dernekler öyle bir saldırıyorlar ki. Bak tekrar anlatıyorum. Olay ne biliyor musunuz? Adam kızı sevmiş. Yani iki genç birbirini sevmişler, evlenmişler. Üç tane çocukları var. Örnek veriyorum. Kadın çıktı. Şimdi ka- kaç tane kadın çıktı? Siz ne yapıyorsunuz dedi ya. Devletin zaten böyle bir hakkı olamaz. Birbirini sevmişler, evlenmişler. Biri on altı yaşında, biri on sekiz yaşında. Kız on altı, işte erkek on sekiz, atıyorum yirmi, önemli değil. Tamam. Evleniyorlar. Mahkeme oluyor. Devlet yargılıyor. Üç tane çocuklar olmuş. Adamın işi kurulmuş. Her şey bitmiş. Aradan on sene geçmiş. Devlet gelsene buraya diyor. Gel. Ne oldu? Bu senin diyor karın diyor. Ha, sen diyor on sene önce diyor on altı yaşındayken evlenmişsin. on yedi yaşındayken evlenmişsin diyor. Evet diyor. Geç bakayım hapishaneye. Çocuklarıma ben bakıyorum diyor. Devlet diyor ki bana ne lan diyor. Geç içeriye diyor hakim. Ya diyor karıma ben çalışıyorum. Beni işimden niye koparıyorsunuz? Beni niye hapse atıyorsunuz diyor. Devlet diyor ki geç lan içeri diyor. Bana ne lan senin karından kızından işinden diyor. Abi bir şey söyleyeyim mi bunu size? Bak suç işlemek istemiyorum. Ben hep derim devletin haddini aştığı yerler var bu ülkede. Devlet burada haddini aşıyor. Ortada tecavüz yok, taciz yok. Sana ne? Vergi vermiş, sevmiş, evlenmiş, çocuk yapmış, adabıyla, ahkamıyla yaşıyor. Alıyorsun cezaevine atıyorsun bunu. Sebep? Adam Allah'tan korkar da devlet Allah'tan korkmaz mı ya? Devletin dini adalettir ya. Sana ne? Hem vergisini alacaksın, hem çocuğundan koparacaksın. Çocuğu babası bırak. Çocuğun suçu ne? Kadının suçu ne? Sen devlet olarak ne hakla çocuğa böyle bir şey çektiriyorsun? Çocuk anneye devlet benim babamı niye cezaevine attı dediğinde, çünkü bir zamanda evlenmiş dediğin bundan başka bir şey yok ki. O çocuğun devlete bağlılığını, sadakatini nasıl sağlayacaksın bir daha? Sana ne? Ve C H P ve Kemalistler bu ülkede bu konunun önündeki en büyük engel. Kaç defa reis, Cumhurbaşkanımız bu mahkumları çıkarmaya çalıştı. Ama onlar cinsel suç diye geçiyorlar. Orada olduğundan dolayı af, infaz indirimi hiçbirisi oraya vurmadığından dolayı hala cezaevinde yatıyor. Binlerce böyle baba yatıyor içeride. Ne seslerini duyurabiliyorlar ne bir şey yapabiliyorlar. Ben buradan söylüyorum. Adam Allah'tan korkar, devlet de Allah'tan korkmak zorunda. Ortada bir tecavüz yok, bir kandırma yok. Kadının bir şikayeti yok. O ne demek ya bu? Evlendiği gibi çocuk yapmış. Yani çocuk yapabiliyor.
Ulan senin İstanbul'daki gibi elinden TikTok düşmeyen eciş bücüş kız değil ki Anadolu'daki kız. Daha on ikisinde on üçünde tarlaya gidiyor, on beşinde on altısında evlendiriliyor kardeşim orada on yedisinde. Bu kadar geniş bir coğrafyada sen her yerde aynı kanunları uygulamaya kalkıyorsun. Edirne'de bir erkekle bir kız beraber oldular diyelim. Alırlar erkeği. Gel lan buraya. Kopil. Gel lan buraya kopil. Oturturlar. Evleniyor mu evlenmiyor mu? İstemiyorum, evleneceğim abi. Örnek vermek için bir şey anlatıyorum size. Evlendirilir. Bu Trakya. Uçağa bin bir buçuk saat. Diyarbakır. Bir kızla erkek yakınlaştılar. Alınır. İkisinin de kafasına atılır. Kaçtılar, gittikleri yerde bulunur, öldürülür. Cezaevine atarsa eğer devlet ki atıyor, içerideyken şişletilir, öldürülür. Ulan Edirne'de evlendiriliyor, Diyarbakır'da öldürülüyor. Her ikisinde cezaevine atıyorsun sen. Niye? Ülkenin kurucusu böyle istemiş. Lan! Durun Allah aşkına ya. Biz de insanız ya. Bizim de sabrımızın bir yeri var. Saçma sapan kanunlar ya. Bu füzelerden bahsediyoruz, şu füzelerden bahsediyoruz. Arkadaşlar bu füzeleri atacak insan bulamayacak duruma geleceğiz. İnsanlar evlenmiyorlar. Evlenseler de anlaşamıyorlar, boşanıyorlar. Boşanmasalar, devam etseler bile öyle üç çocuk, beş çocuk yapmıyorlar artık. Bunun sebepleri bir, eğitim yok. Eğitim inanılmaz kötü. İki, ekonomi kötü. Gelenekler, nafaka, tazminat korkuları. Ya bu iş bir, bir gün biterse de bugün kimse mağarada inde yaşamıyor kardeşim. Adam bir hayatın içinde yaşıyor. Bakıyor boşanmışla konuşuyor. Abi diyor bunlar ne yapıyorlar ben anlamadım ya diyor. Ben diyor boşan diyor bu kadar diyor. Tazminat diyor. Nereden bulacağım vereceğim. Vermezsem hapishaneye giriyorum diyor. Allah diyor. Nafaka bu kadar da nafaka diyor. Abi sizin çocuğunuz var mı? Yok diyor abi çocuğumuz bizim diyor. Niçin nafaka veriyorsun ona diyor. Bilmiyorum abi diyor. Devlet böyle dedi. Şimdi bunu görüyor. Oradan bir şey görüyor. Oradan bir şey görüyor. E bu adam niye evlensin? Millet şuraya giriyor. Ben paramla ne rezil olacağım ya diyor. Adam anlatıyor. Oturuyor mesela kafede değil mi? Evlilik öncesi. Diyor ki bizim arkadaşın başına gelmiş diyor. Eşiyle tartışmış diyor. Ne olmuş biliyor musun? Ne olmuş diyor. Kadın diyor girmiş. Nereden öğrendiyse diyor. Mesaj atmış diyor on beş elliye. Veya diyor yüz elli beşi aramış. Ben şu an tuvaletteyim. Eşim beni ölümle tehdit ediyor. Ben çıkamıyorum. Adresimi gelir misiniz? Tak polis bir geliyor eve. Beyefendi gelir misiniz? Hakkınızda şikayet var. Kim? Gelir misiniz beyefendi? Ee, sabah işe gidecek adam. Çoluk çocuk hadi. Arabayla gidiyoruz. Ne oluyor? Bir gelin diyor. Evet diyor. Kadın da geliyor. Ne oldu? Karın sizden şikayetçi. Ne? Tartıştık biz diyor. Tamam beyefendi diyor. Şikayetçi diyor. Oturun ifadenizi alacağız diyor. Savcıyı arayacağız diyor. Eve gidecek misiniz gitmeyecek misiniz bakacağız diyor. Kadın beni ölümle tehdit etti ya savcıyı arıyorlar. Mevcutlu getirin diyor. Herif oturduğu evinde hanımıyla tartıştı diye, hanımını lafla yendi diye, o kadın da zaafına yenik düştü diye, gitti tuvalette şikayet etti diye gece nezarette bir ağız tartışması. Hadi mevcutlu dedi çünkü savcı. Gece nezarette kemerler çıkıyor, ayakkabı bağları, telefonlar alınıyor, saatler alınıyor. Geç içeriye hadi bakayım. Sabah savcılığa çıkacaksın. Çoluk çocuk falan filan. Kadın gidiyor bir de uzaklaştırma alıyor. Şimdi çeşitli boy. Çok derine gitmeden anlatayım. Gece ben hani sinirinizi bozmayayım sizin. Kadın gidiyor bir de uzaklaştırma alıyor.
Adam savcılıktan evine gidemiyor. Hakkınızda uzaklaşma var diyor. Beyan ediyorlar önüne. Bak diyorlar, tebliğ ediyorlar. Eve de gidemiyor. Bir tartışma. Siz ne evliliği anlatıyorsunuz ya? Kim evleniyor kardeşim? Boşanmalar patlamış gitmiş. Ne bu? altmış iki seksen dört. Kadının beyanı esastır. Ya diğer açıdan bakıyorum. Hakkaniyetle bakıyorum ben. Kadına el kalkmamalı. Erkekler kendine hakim olmalı. Evet kadınlar çok kışkırtılıyor falan ama altmış iki seksen dört kadının ilahlaştırılması, tanrılaştırılması. Çünkü Allah diyorsa doğrudur. Devlet diyor ki kadın diyorsa da doğrudur. Ya diyorsun ki kadın da insandır, insan hata yapar. Ben bir şey demedim diyor adam mesela. Örnek veriyorum. Tamam yat içeri, geç içeri diyor. Sabah savcı anlatırsın. Siz şimdi ne bekliyorsun? Bu, bu adam ilk fırsatta bu kadından boşanır. Saatli bomba. Atıyorum serbest kaldı, geldi, uzaklaştırma yok, eve geldi. Kadının şöyle bir şey dediğini düşünsene. Bir tartışma çıktı mesela evde. Kadının şöyle bir düşün. Ne oldu bana cavlıyordu polis savcıyı görünce o ağzın bilmem nerene girdi. Erkek gördün mü erkek? Nasıl erkekmiş polis savcı? Ya bana seni aldırırım var ya, attırırım seni içeriye. Bak bunları duydun mu bir erkek? Bu, bunu sen başka bir hale sokarsın bu adamı. Kadının erkeği bir polisle, polis falan bilmem ne yok. Erkek zihni polis devlet falan diye bakmaz. Bir erkeği bir kadın eşi başka hiç kimseyle tehdit edemez. Abim diyor, babam diyor, bak görüyorsun işte cinayetlerde okuyorsunuz ya. Boşandı eşinin babasını, abisini, annesini öldürdü falan filan. Onları okuyorsun ya, o ne biliyor musun o? Kadının kendi annesini babasını artık koca gitmiş psikopatlaşmış zaten, onu öldürtmesi biliyor musun? Ne oldu abim yumruğu koyunca erkekliğin kalmadı. Gördün mü erkeği? Esas erkek o işte. Uyduruyorum Cevdet. Bunu bir, bir adama söyledim miydi? Bak bir elli dünyanın en pasif bir erkeği falan bilmem ne olsun. İki buçukluk psikopat çıkar ondan. Delirtirsin o herifi. Çünkü erkek zihni bilimsel olarak bastırılmaya müsait değildir. Erkek coşmaya müsaittir. Erkek daima geçmişten beri işte o vahşi hayvan yakalama günlerinden, asırlarından beri bastırıp tehdit edilip bir başka erkekle ezilmeye, anlatabiliyor muyum? Müsait değildir. Değildir. Çiviyi dişi dişiyi söker. Olmaz. Fatih abi sen psikolog olmalısın. Her tespit yüzde yüz. Teşekkür ederim. Neden kanun İsviçre'den? Mustafa Kemal İngiliz'di zaten. Ne? Dolayısıyla bu füzeleri atacak nesil istiyorsak